Hemen sonuç çıkmış pozitif.
Gerçekten mi hocam?
Hayırlı uğurlu olsun. 434 çıkmış.
Hocam çok teşekkür ederim. Bekledim ben bu arada.
Hayırlı uğurlu olsun Emel'ciğim.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Allah ne muradınız varsa versin.
Sizin ben de çok sevindim. Çünkü embriyoları dondurduk, bir de miyomları aldık. Onun için bekledik.
Evet.
Çok şükür sana bu güzel haberi verdik. Ben de çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Ya ben her türlü olumsuzluğa da zaten hazırlanarak gelmiştim.
Geldim.
Çünkü embriyolarımız yine var dedim.
Var, var, var.
Olmazsa diğerlerini deneriz demiştim.
Tabii, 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 tabii.
Ama çok güzel haber oldu benim için. Çok mutlu bir haber oldu. Size çok güvendim. Olacağına da inanıyorum. Hiç şüphem yoktu. Eşimle beraber o kadar sürpriz oldu ki. Dedi ki bir anda, ben dedi Selçuk Hoca'yı buldum. Dedim ben de Selçuk Hoca'yı buldum.
Aha.
Tamam hadi gidelim o zaman.
İkiniz aynı anda buldunuz.
Aynı anda farklı zamanlarda bulduk.
İyi bakalım. Haydi bakalım.
Hocam çok teşekkürler.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.